Aman hazır mıyız? Madımak oylum oylum geliyor senli de boylum.
Herkese merhaba.
Anne bugün
Ne oynuyoruz bugün oğlum?
peynir labirentinden kaç, fare yakalandı ve bütün anahtarları bununla oynuyoruz.
Ay, fareler mi var burada?
Anne sesi kıssana.
Ben kıstım, sen kısar mısın?
Evet. Ama bak bu peynire tıklayacağız buradan çıkmak için. Peynire tıklamazsak açılmıyoruz.
Tamam.
Açıldı bak. Bak şimdi her yerine beni takip et.
Tamam, nereye gideceğiz?
Bak anne fare bu yeşil yerlerden geçemiyor fare.
Öyle mi?
Orasılar koruma.
Tamam, nereye gidiyoruz şimdi?
Fare görürsen hemen kaçacağız, tamam mı?
Tamam, biz bir şey mi arıyoruz burada?
Her yere böyle çok dikkatli bak.
Ama seni kaybetmeyeyim.
Her yere böyle çok dikkatli bak, tamam mı?
Tamam.
Böyle bir yerlerde fare var. Aa, geliyor!
Anam yakaladı.
Aa!
Yakaladı ya.
Beni de yakaladı.
Yeniden girek, olmadı bu oyun.
Tıkla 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 durun.
Süresi mi var bunun?
Ha, tıklıyoruz. Tıklayamazsak süresi açılmıyor. Açıl, açıl.
Şimdi fareye yakalanmayacağız.
Ama bu sefer buradan gidelim.
Sonra ne yapacağız?
Hani burada peynir var ama 28 Robux'aymış.
Ay.
Gel böyle her yere iyi bak. Şurada buralar. Bak burada hani bir kapı var ama girilmiyor.
Gelirse fare şimdi.
Hani önden sen git.
Önde kırmızı kapı var. Anahtar bulacağız biz o zaman.
Hani
Anahtar bulacağız dostum.
gel gel buraya gidelim. Hani bak şu kapıya gidelim. Burada bir şey var mı? Hani burada peynir var. Bu peynir alındı.
Ne yapacağız onu?
9 tane peynir bulmamız gerekiyor.
Ha.
Hani bak burada bir tane bulmuşuz. 9 tane bulmamız gerekiyor.
Evet. Ölmeden bulacağız ama onları. Fare gelirse ne yapacağız?
Önden sen git, önden sen.
Fare gelirse ne yapacağız? Dur bir yavaşça bakayım.
Anne dur gitme, gitme, lütfen gitme. Ben durmuyorsam yürü, ben gözükmüyor. Hani ben kaçarım önden, ben giderim. Hani ses geliyor.
Geliyor. Geliyor! Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yakalamasın yakalamasın. Çabuk!
Hani bu deliklerden giremiyor fare.
Ay. Yakaladı beni herhalde ya. Ya çok zor.
Hani ben de yakalandım.
Amanin. Bir daha giriyorum.
Hani beni bekle.
Tamam da fareye yakalanıyoruz. Fare çok hızlı koşuyor.
Hayır anne, böyle durmadan arkana baka baka koş yoksa ölürsün.
Arkama baka baka koş.
Anne burada da bir tane peynir var.
Yaşasın. Onu almış mıydık yoksa?
Anne iki oldu peynirle. Aa, anne şurada bir yer var. Oy.
Oraya girdik sanki.
Aa, buraya girsene.
Canım peynir çekti ama ya. Olsa da yasak ya. Hep fare yiyor.
Anne geri buraya geldi. Anne ayak sesi geliyor. Gitmesek mi?
Aha orada fare.
Hani?
Kafasını görüyorum.
Hadi bakayım.
Şu öbür delikteydi yani. Çık çık oradan.
Hadi fare o deliklerden de geçemiyor. Ama bak buraya da yeşil lazım.
Evet, yeşil anahtar lazım. İyi de hiç anahtar göremiyoruz ki dostum.
Hani önden sen git.
Aa, orada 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 geliyor geliyor geliyor.
Anne bu deliklerden geçemiyor.
Ya, burada bekleyek.
Geliyor.
Ana burada kaldık ya. <laughs>
Anne başka buradan gelirse.
Demin oradan gelmiştik.
Ama bence biz... Ama bak şimdi fare oraya gittiğine göre biz terse gidersek kurtulacağız ya.
Ama burada yol yok. Buradan gitmemiz lazım.
Anne bak bu deliğe gir, sana plan vereceğim. Bak geri gel. Anne keşke açmasaydık, çok korkunç.
Burada.
Anne koş koş koş.
Ama kapana sıkıştık. Git çıkalım. Ay! <laughs> Oradaymış ya. Pislik. Oradaymış ya. Bence böyle yapmayalım. Biz gezelim şurayı.
Koş.
Yavaş koşuyorsun sen.
Ne oğlum koş. Peşimizde mi? Ses duydum ben. <laughs> Diye gördüm. Aa, burada da bir tane peynir var. 3 tane. Anne yeşil anahtar.
Anahtarı da
Anne alamadım. Neden?
yazmıyor mu altta?
Ben aldım.
Buraya mı çıkalım? Devam mı edelim?
Anne gel şu kapıda bir şey. Anne gel bu kapı. Anne bu kapıda peynir var. Aldın mı peynir?
Bilmiyorum ki.
Ben aldım 4 peyniri.
Bu maviymiş. Yeşili bulmamız lazım. Geliyor galiba.
Aldım. Gel biz devam ediyoruz. Hadi Anne burada ama delik var mı?
Buraya atlayacağız.
Maviye galiba oradan atlıyorum ben. Bir, iki, üç, atla. Gel.
Hii, nereye çıkacağız? Çıkma yeri yok. Ay.
Yeri açtım.
Hadi canım.
Anne ben kaçmayı başardım.
Neredesin şimdi sen?
Ben işte anahtarlı yere girdim. Anahtarın silindi değil mi yakalanınca?
Evet, anahtarım gitti.
Anne yeşil kapılı yere bulursam sana açacağım, tamam mı? Anne ya çok korkunç bir oyun.
Yok, korkunç değil o kadar. Hey, geliyor, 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 geliyor. Koşsana, koşsana, koşsana. Koş, koş.
Anne kırmızı.
Geliyor mu? Arkamda mı? Arkamda mı? Göremiyorum. Bir bakayım. Yokmuş.
Gece bakın.
Sen neredesin şu anda dostum?
Yeşil kapılı yere aç.
Oradan mı bekliyorum? <gasps> Karşıma çıktı ya. Farik.
Her hafta
Farik bizi yakalayamaz. Farik bizi yakalayamaz. Farik bizi yakalayamaz. Kandırıyorum. Farik'le oyun oynuyorum. Ben oyalayayım burada. Sen kapıları aç oğlum. Rahat ol. Farik burada. Farik. Farik oyalıyorum ben. Buğra kapıları açsın diye. Aha kızdı bana gidiyor. Aa, geri geliyor. Geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Hadi bir yer bul, bir yer bul, bir yer bul. Bir yer bulamadım. Olamaz. Geliyor Buğra. Buldum, buldum. Yer buldum. Gelemedim. Oh be. Kurtardım ha.
Anne mavi anahtarı buldum.
Ama ben hiçbir şey bulamıyorum. Bu fare bana taktı. Bu fare. Bu fare bana taktı. Ne öreceğiz şimdi biz?
Ne arayacağız?
Ben peşime takayım mı? Anne! Anne bak bende mavi anahtar. Anne bak bir de geri istersen kırmızı anahtarı açabilirim senin için.
Hadi aç. Aç da girek bakalım. Her peynirlerim gitmiş.
Açıyorum açıyorum sana, görmüyor musun?
Ben giremiyorum. Hiç peynirim yok.
Hani giremiyormuşum demek.
Herkes kendi alacak demek ki.
Anne bak ben sadece mavi anahtar var, o kapıyı arıyor.
Mavi kapıyı mı arıyorsun? O yukarıdaydı. Hani bir yere çıkmıştık ya.
Yukarıya çık.
Böyle merdivenli bir yere çıkmıştık. Hatırlıyor musun?
O yer burada olabilir mi? Burada da değil ya.
Dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum ya.
Anne ben bulamıyorum.
Merdivenli yerim bu ama.
Evet.
Ay.
Fare sende mi?
Evet benim peşimde.
Anne burası bu. Bence
Güzel bir oyun ama zor bir oyun. Ben beceremedim. Anahtar neyi bulamadım. Buğra buldu anahtar. Bir el salla bakayım. Görüşürüz başka oyunlarda.
bay bay.
Bye bye.